Şimdi çok önemli konulardan biri şu. Tamam, ameliyattan önce çok güzel bilgisayarda planlamamızı yaptık. İyi de bir makine yok ki. O planı al, makineye tak. İşte makine gelsin, hastayı ameliyat etsin. Yani bir CNC tezgahı gibi çalışmıyor plastik cerrahlar. Bunun bir nasıl yapacağız? Ya bu çok önemli bir şey. Hani planladık, ameliyata girdik, ne yapacağız? Burada sayısal teknolojileri kullanmak bence çok önemli. Öyle güzel ve basit, artık basit teknolojiler var ki elimizde. Resim işleme programları. Diyoruz ki bak şimdi kaşın 1 santim altındaki kemiği 4 milim aşağı indireceğim. Şimdi bu ana planla ameliyata girebiliyoruz. Şuradaki burun ucunu uç kısımda 4 milim, ortada 2 milim, arkada 1 milim yukarı alacağım. En dibine dokunmayacağım. Bakın böyle nokta nokta burnun her yerinde genel sayısal bir şeyle ameliyata girebiliyoruz. Şimdi bu çok büyük bir avantaj yarattı. Yani eskiden daha böyle ressam gibiydi. Bizim ustalarımız, hocalarımız girer, o an beğendiğini yapar, çıkardı. Ama şimdi daha böyle teknolojinin üzerine sanat koyduğumuz bir döneme geldik. Bence yani ben şöyle düşünüyorum. Ben kendi yaptığım burnun %80'ini sayısal yapıyorum. Ama üzerine %20'sini de matematiksel, sanatsal koyduğumu düşünüyorum. Yani o an ana iskeleti oluşturuyorum, sonra diyorum ki bunu bu kadar kaldırmak iyi olmadı. 1 milim aşağı alayım. Şunun şurasına hafif bir kavis daha vereyim. Şöyle daha güzel olacak. Bu yani kabaca %80 dediğim planlamaya ameliyatta sadık kalıp %20 sanatsal kısmını konuşturduğumuz zaman hastayla beraber karar verdiğimiz plana çok daha yakın kalıyoruz. Aynısı olur mu? Şimdi bu aynısı kelimesi çok tehlikeli bir kelimedir. Hiçbir şey aynısı olmaz. Mutlaka mikron düzeyinde farklıdır. Mutlaka biraz farklıdır. Ama bir de çok farklı olması var. Yani hastaya, yani kötü bir senaryo çizeyim size. Hasta hayallerle gelmiş, gerçek olup olmayacağını bile bilmiyor. Diyor ki çok küçük olsun, şöyle kalkık olsun. Halbuki yüzüne hiç uygun değil. Biz de dedik ki tamam yaparız, işte şöyle kalkık yaparız, böyle kalkık yaparız, şöyle küçültürüz. Ameliyatta nefes alamamaya başladı hasta. O kadar küçülttüğümüz zaman. Durmamız gerekmiyor mu? Durmamız gerekiyor değil mi? Onu tabii durduk. Daha büyük burun yaptık. O zaman hasta mutsuz olabilir. Yani burada şundan bahsediyorum. Bilgisayar planlaması yapılırken bile cerrah her zaman plastik cerrah şunu yapmalı. Ya bu gerçekten olur mu? Buna ne kadar yaklaşabilirim? Bu hasta bu kalın deriyle bu kadar küçültürsem nefes alabilecek mi? Bir örnek. Bunları hep deneyimiyle hastaya aktarması gerekiyor. Hastanın da sorumlulukları var. Yani hasta da şunu demeli. Ya adama geldim ya da bir kadın cerrah. Bir dinleyeyim bakayım. Anlattığı şey benim aklıma yatıyor mu?
Basit bir şekilde bana bunun sebeplerini anlatabiliyor mu? Yani neden böyle bir şey yapmayı tercih etmeyeceğini bana anlatıyorsa ben de onu bir dinlemeliyim. Yani karşılıklı açık iletişim ve plastik cerrahın liderliğinin kabul edilmesi çok önemli. Tabii burada esas şey temel o plastik cerrah ve hasta arasındaki sarsılmaz ya da çok güçlü olan güven ilişkisinin oluşması. Şimdi bu sayede tekrar ilk soruya geliyoruz. Hastanın istediği tam olur mu? Hayır. Tam olmaz. Ama bütün bunlara dikkat edilirse çok istediğine yakın bir şey, çoğu zaman da bilgisayarda planladığından daha iyi bir şey ortaya çıkar. Neden daha iyi bir şey ortaya çıkar? Çünkü bilgisayar planlamaları 2 dakikada yapılır, ameliyatsa 2 saatte yapılır. Bilgisayar planlamaları teknolojinin getirdiği birçok kısıtlamaya sahiptir. Dijital veri çok daha az başarılıdır. Analog veri, yani hastanın kendisi canlı eti doğru güzel yapılırsa çok daha iyi kendini gösterebilir. Bir de bu yönden bakmak lazım. Belki de sizin planınız da ameliyat sonucunda sizi şaşırtacak kadar daha iyi bir sonuç elde edebilirsiniz.